Evet efendim, Bayburt Çoruh Medya Seçim Özel Programı'yla sizlerle birlikteyiz. Seçime sayılı günler kala adaylarımızı tanıyor ve sizlere tanıtmaya çalışıyoruz. Arkamdaki logodan da görmüş olduğunuz üzere Cumhuriyet Halk Partisi Bayburt Belediye Başkan Adayı Sayın Kubilay Erel ile birlikteyiz. Bizleri nazik ağırlamalarından dolayı Cumhuriyet Halk Partisi Bayburt ailesine ve Sayın Erel'e teşekkürlerimizi bir kez daha sunuyoruz efendim. Sayın Erel, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bayburt doğumluyum. 20 yıllık bir esnaflığım var. İki çocuk babasıyım. Genç bir başkan adayı olarak yola çıktım. İnşallah Bayburt için güzel projelerim var. Ve Bayburt'u daha üst seviyelere getirmek için uğraşacağız.
İnşallah. Evet, ikinci sorumuza devam ediyoruz.
Tabii buyurun.
Sayın Erel, Bayburt için önceliğiniz var mı? Bayburt'la ilgili projeleriniz nelerdir?
Bayburt'ta istihdam sorunu var biliyorsunuz. Yani iki tane fabrika projemiz var. Birisi pet şişe damacana dolum tesisi açmak. Bu 15 ile 30 kişi istihdamlı bir tesis olacak. Bayburt suyunu çevre illere dağıtacağız ve bir Bayburt'un reklamını yapmış olacağız. İkincisi topraksız tarım olayı. 12 ay bu üretim yapacak. Hidroponik tarım yaparak 12 ay boyunca domates, çilek, marul üretimi yapılarak ucuz sebzeyle buluşturacağız ve bunu ihracat edeceğiz, ihracat yapacağız. Hem belediyemize gelir olacak hem de halkımız kazanacak. Üçüncü projemiz Aile Yaşam Merkezi. Bu en büyük sıkıntımız bizim Bayburt'un sosyal faaliyetleri sıfır olduğu için biliyorsunuz sadece bir sosyal faaliyetimiz, o da Bayburt Spor.
Evet. Evet.
Bayburt Spor'dan başka bir sosyal faaliyetimiz yok. Biz gelen gençlere, üniversite öğrencilerine bir sosyal tesis düşünüyoruz. Projelerimiz hazır. Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mansur Bey'den de projeyi aldık. Onun destekleriyle projemizi gerçekleştireceğiz. Engelliler için, yaşlılar için, gençler için bir lokal, oturma yeri, spor alanları yapacağız. Memurlar için, özellikle memurlar, yani Bayburt'tan gelen memurlarımız sosyal bir faaliyetleri olmadığı için genelde hafta sonları Erzurum'a ya da Trabzon'a gidiyorlar. Bizim de bunun amacımız memurlarımızı Bayburt'ta barındırmak, hafta sonu güzel bir tesislerde zamanlarını geçirttirmek. Dördüncüsü biliyorsunuz Bayburt'un belediye binası tam bir sıkıntı.
Evet.
Yani o binamızı yeniden değişeceğiz. Mevcut binamızın iki katını yıkarak, yani tıraşlayarak diyelim. Oraya bir gençlere eğitim endüstrisi yapacağız. Dershane gibi bir şey olacak yani. Hizmet vereceğiz orada da.
Ama çok güzel bir belediyecilik anlayışıyla o zaman karşılaşacağız denebilir.
Kesinlikle. Ya bizim işimiz sosyal belediyecilik. Yani sosyal belediyecilik bizim önceliğimiz olacak. Şöyle bir size söyleyeyim. Düğün salonu. Yani Bayburt'un tabii mevcut düğün salonları var ama belediye ait bir düğün salonu yok. Düğün salonu düşünüyoruz. Ayrıca yeni bir otogar binası düşünüyoruz. Çocuk parkları.
İşte sokaklarda bulunan, caddelerimizde, yani mevcut mahallelerimizde bulunan mevcut oyun parklarının hepsini biz gezdik. Hepsinin sorunlarını gördük. Oyun parklarını yeniden düzenleyerek, gereksiz üstlerini kapatarak hem ailelere, hem gençlere, hem çocuklara bir alan yapmaya çalışacağız nasip olursa. Ayrıca Kopuz bölgesini biliyorsunuz. Kopuz bölgesinde yani orada Çoruh'a girmeleri için bir projemiz var.
Evet.
Biliyorsunuz gençler artık Çoruh'a hasret kaldılar.
Bayağı uzak kaldık.
Yani uzak kaldı.
Doğru Sayın Erel.
Yani uzak kaldı. Hepimiz uzak kaldık doğrusu. Bir de öyle bir projemiz var. Çoruh'a tanıştıracağız. Gençleri Çoruh'la tanıştıracağız. Bir projemiz var Kopuz bölgesinde. Sahil şeklinde olacak ve öyle bir sosyal tesis düşünüyoruz orada da. Şehir parkında bulunan konağımızı yazın özellikle kına gecelerini ve sadıç gecelerini ücretsiz olarak vereceğiz. Hepimize yararlı konu. Ayrıca dolmuşlarda bir sıkıntı var.
Evet.
Bu dolmuşlarda öğrencilerden çok sıkıntı geliyor bu konuda. Biz bu konuya şöyle bir çözüm düşündük. Araç takip sistemiyle artık telefonla teknolojiye uyduracağız dolmuşlarımızı. Dolmuşun nereden kalktığını, hangi saatte nerede olduğunu artık vatandaşımız görecek, takip edecek. Dolmuş duraklarına gerekirse TV koyacağız. Yani araç takip sistemini görecekler. Cep telefonuna da yükleyecekler bunu. Nerede olduğunu görebilecekler. Bu arada taraftar gruplarına bir sürprizimiz var. Onu da söyleyeyim tabii kesinlikle.
Olmazsa olmazımız.
Eğer belediye başkanı seçilirsek bir tane otobüs onlara tahsis edeceğiz. Onun da sözünü aldık. Bir otobüs.
Taraftarlarımıza.
Taraftar gruplarımıza bir otobüs vereceğiz.
Bayburtspor'umuzun taraftar gruplarına da bir adet otobüs sözünü almış Sayın Erel.
Bayburtspor'un.
Buradan da duyuruyoruz efendim.
Evet.
Öğrencilerimize yönelik Sayın Erel, bir şeyiniz var mı?
Öğrencilerimiz var tabii. Öğrenci. Bayburt'ta ikamet eden öğrencilerimiz, yani üniversite öğrencilerinin kartlarına 500 TL, her ay 500 TL yükleme yapacağız dolmuşlar için. Ayrıyeten lise son sınıf öğrencilerine, onlar da bizim için değerli çünkü. Onlar için de bir 400 TL ya da 500 TL bir kartlarına yüklemeyi düşünüyoruz.
Ulaşımda kolaylık olsun diye.
Kesinlikle öğrenciler bize lazım.
Yani çok çok güzel düşünülmüş projeler.
Gençler lazım bize doğrusu. Evet.
Bayburt için geliyor sloganı da herhalde buradan belli olmaktadır diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Şöyle bir projemiz daha var. Asfalt şantiyemiz. Onun da sözünü aldık Mansur Bey'den, asfalt şantiyesi. Bütün caddelerimizi yeniden asfaltlayacağız, kaldırımları yeniden yapacağız. Bütün arka sokaklar, bütün caddeler, sokaklar hepsi temizlenecek, yeniden asfaltlanacak. Özellikle Cumhuriyet Caddesi'ndeki Arnavut kaldırımlarını biliyorsunuz. En büyük sıkıntı o.
Evet.
Taksicilerin, dolmuşçuların ve bizlerin en büyük sıkıntısı o taşlar. Onu da kaldıracağız. Yerine asfalt dökeceğiz. Daha temiz bir Bayburt olacak. Bütün caddelerimizi temizleyeceğiz. 15 günde bir, 10 günde bir bütün caddeleri yıkayacağız. Temiz bir Bayburt.
Yani sosyal belediyecilikle Bayburt'u tekrardan tanıştıracağınızı söylüyorsunuz.
Kesinlikle, evet.
Öncelikle projeleriniz gerçekten çok güzel Sayın Erel.
Teşekkür ederim.
Sayın Erel, şimdi üzülerek sizlere bir soru sormak İstiyorum.
Tabii buyurun.
Fikirlerinizi, düşüncelerinizi de almak istiyorum. Son açıklanan verilere göre Bayburt'umuz en az nüfusa sahip olan il olarak açıklandı. Bununla ilgili düşünceleriniz neler? Atacağınız adımları da sizlerden alabilir miyiz acaba?
Şöyle biliyorsunuz, az önce projemde söyledim. İki tane fabrika olayımız var. Bunlar istihdamlı. Memur arkadaşlardan gelen taleplere göre biz anaokulu ve kreş düşünüyoruz. Ayrıyeten gece nöbetçi kreş. Bunu da düşünüyoruz. Kesinlikle bu da lazım bize. Çünkü gece nöbetçi kreş.
Gece nöbetçi kreş.
Mansur Bey'le konuştuğumuzda bunun istihdam sağlayacak bazı projelerimizi de şu an yayınlayacağız yavaş yavaş. Ve Bayburt'ta %60'a yakın bir istihdam yaratacağımızı düşünüyoruz başa gelirsek.
Gerçekten çok güzel projeler. Ki baktığımız zaman da herhalde anladığımız kadarıyla Bayburt Belediyesi ile Ankara Büyükşehir Belediyesi arasında bir ortaklık söz konusu olacak diye düşünüyoruz.
Kesin. İşbirliği protokolü yapacağız kendisiyle. Kardeş şehir olamıyoruz başkent olduğu için. İşbirliği protokolüyle tüm yardımları alacağız. Bayburt'u yeniden Bayburt yapacağız.
Peki yerel seçimde siz seçilirseniz Bayburt'umuzun kardeş belediyesi hangi il belediyesi olabilir? Büyükşehir mi yoksa normal belediyecilik mi?
Şöyle diyelim, birinci sırada Eskişehir Belediye'miz, ikinci sırada İstanbul Büyükşehir Belediye'miz. Bu Mansur Bey'in direkt kendi söylediği şeyler. Yani iller oluyor. Kendisi de işbirliği protokolüyle bize yardımcı olacak her konuda.
Yani çok teşekkür ediyorum. Bayburt için geliyoruz programa. Tekrardan buradan anlamış bulunmaktayız. Gerçekten çok güzel bir saha çalışımı yapmışsınız Sayın Erel. Bunun için sizleri kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Sayın Erel, şimdi sizleri halkımızla baş başa bırakacağız. Yerel seçimlerde Bayburt halkı size neden oy vermeli?
Öncelikle diğer rakiplerime başarılar diliyorum. Demek isterim ki denendiler ve çalışmalarını sizlerin vicdanına bırakıyorum. Sizden güven oyu istiyorum. Sizle beraber ortak akılla belediyemizi yöneteceğiz inşallah.
Öncelikle çok teşekkür ediyoruz efendim. Yerel seçimlerde tekrardan size muvaffakiyetler diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet kıymetli yerel seçim Bayburtlu hemşerilerimiz, büyüklerimiz, kardeşlerimiz, yakından tanımış olduğumuz Sayın Erel'e bir kez daha sizlerin adına teşekkürlerimizi sunuyoruz. Programımız burada sona ermiştir. Bir sonraki programda görüşmek üzere efendim.